Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skywars serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İsterseniz hemen oyunumuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skywars serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla Skyblock. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skywars serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla Skywars serisi istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen geçelim. Evet, acaba tekli mi girsem ikili mi? Tekli. Evet arkadaşlar, Skywars serisinin dediğim gibi ilk partına geçtik ve birinci maçtayız. İkinci. Evet arkadaşlar, Skywars serisinin ilk partına geçtik. Yani ikinci bölümdeyiz. Bakalım bugün nasıl bir noobluklar yapacağız. Açıkçası hiç alıştırma falan yapmadım. Sırf girdiğimle oynayacağım. Bakalım neler neler yapacağız. Ender Pearl verdi, güzel. Kit aldığım için 17.000 coin'e hala üzgünüm ama en azından bir işe yarıyor. Neye yarıyor bilmiyorum. Evet, şu adama direkt rushlamayı düşünüyorum ama bu adam beni bence şu anlık alır. Çünkü zırhım falan iyi değil. Şuralardan hemen bir şeyler alacağım. Öf, reise bak. Reis zombi verdi. Zombiyi ne yapabiliriz ki? Güzel bir şekilde kullanabiliriz belki. Aklıma bir fikir geldi. Donumuzu giyelim. Pantolon değil bakın. Don.
Vay canına.
Evet abi, göğüslüğümüz yok. Bir göğüslüğümüz. Tamam, sıkıntı yok göğüslükte. O onu alır mı? Aldı reis onu. Önüne ışınlandım ve reis ne haber? Kanka ne haber? Kanka görüşürüz. İki kalp. Hadi bakayım. Bedwars Pro'su musun be? Mehmet, bu kadar Bedwars Pro'sunu görmemişlerdir senden daha fazlasını. Oo, bu arada reis yay getirmiş bize. Şu yanda bir geri geliyor gibi geldi. Şöyle bir Ender Pearl'ümü yiyeceğim. Abi Ender Pearl ne ya? Ender Pearl yenir mi? Evet arkadaşlar, altın elmamı yedim ve rush'a gidiyorum. Millet kapışıyor, ben de izliyorum biraz, takım falan diyorlar. Bakalım ne yapacaklar. Ha, takım demiyorlarmış. Onlar zombiymiş. AFK taklidi yapıp bir şeyler yapacağım. Evet, rushlayın reisler. Reisler birbirinize girin abi. Abi ben de şöyle arkasından vurayım şunun. Hadi az kalbi var. İşte bu reis. Reis sona kalıyor. 3'e kaldık arkadaşlar. Abi bayağı bir şey var burada da alamıyoruz. Şeyimiz dolmuş. Olamaz arkadaşlar. Şeyimiz var burada. Aha, elmas kılıç. Elmas kılıç arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Bir saniye. Şunlar nasıl hızlı hızlı atacağız abi? Çok yavaş gidiyorlar. Olamaz. Olamaz, kesin öleceğim. Olamaz, elim çok dolu. Göğüslük var altın. Pardon, elmas göğüslük var ama alamıyorum. Ya çok sinirimi bozdu. Bu ne? Bu ne ya abi? Elmas göğüslüğü nasıl alacağım? Elim doldu. Hadi. Geldi, güzel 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 geldi. Hemen şöyle giydim. Oo, elmas donum da var. Abi elmas setimi çektim arkadaşlar. Şuna bakın be. Reis sen de mi Skywars'çıydın be? Hadi abi, ilk maçımızı alıyoruz. Birinin sanırım biraz şeyi düşük. O yüzden belki biraz şansımız yüksek olabilir. Birini gördüm abi, alev topum. İşte bu. İşte bu abi, alev topumuz var. Alev topumuz var da demin bir şey attık. Yanlış bir şey atmamışızdır umarım.
Abi adamı gördüm ve rushlıyorum arkadaşlar. İki kişi kaldık. Allah çok heyecanlıyım. Adamı gördüm de adam pusuyor mu ne yapıyor? Görmedi sanıyor herhalde. Kardeşim gördük biz seni. Ender Pearl'üm olaydı şimdi işini bitirdiydim senin ben. Şuradan acaba şey yapsak düşürür mü bizi? Yol yapalım mı? Bu riski alalım mı? Hadi alalım o zaman. Yavaş yavaş gidiyoruz. Adam AFK taklidi yapıyor sanırım. Adama bir sürpriz yapalım mı? Şöyle yaptık. Kanka görüşürüz. Lan adam AFK. Yeah! İlk Skywars serimi ilk kere olmadı. İlk defa arkadaşlar Skywars'ta kazandım be, işte bu. Abi bir de işin iyi tarafı ilk maçımızda aldık. Yani oyundan önce, videodan önce hiç oynamamıştım. Vay be. Biz de bir gün Skywars'cı olacağımızı biliyordum be.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Evet neyse şeyi geçelim. Şimdiki maça odaklanalım abi. Şuralardan direkt eşyaları alalım. İlk defa Skywars'ta kazandık yani, çok mutluyum. Bir de ikinci bölümde kazandık. Sanki 10. 15. bölümde kazandık ama ikinci bölümde kazandık. O yan daha güzel. Oh, ayakkabımız da varmış. Ayakkabımızı giyelim. Şimdi gelelim asıl meseleye. Eşyaların yerlerini bir düzenleyelim. Şu örsün arkadaşlar ne işe yaradığını yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Çünkü ben açıkçası hiçbir fikrim yok bu örsün ne işe yaradığından. Yani dediğim gibi yorumlarda isterseniz belirtebilirsiniz. Şu altın elmamı yiyip direkt ortaya gideceğim. İnşallah ölmeyiz. Nedense bu maçı kazanamayacağız gibime geliyor. Demin şans eseri kazandık ama bu sefer belki kazanamayabiliriz. Gerçi belli olmaz abi, sandığı kimse almamış. Dur şimdi abi, ooo, reis neler neler getirmiş bize. Giy abi şunları. Mis gibi demir bot. Demir bot zincir bottan daha iyi. Başka ok var. Yay var daha doğrusu. Ok ne ya? Yayı atamıyoruz ama okumuz yok. Olsun. Kaç kişi var? 5-6 kişi bir şey var. Evet arkadaşlar bu maçta win geliyor mu? Belki win'i alırız. Gören var mı? Beni abi şunun elmas seti var. Belki bizi alabilir. Elmas kılıcı da var. Bir saniye, bizim taktiksel oynamamız lazım. Bizi gördü mü acaba? Tamam görmedi. Güzel. Ona doğru gidiyor. O tarafta sanırım adam var. Ender Pearl işte bu, işte bu. Reis Ender Pearl getirmiş bize. Başka bir şey yok sanırım. Abi bu kadar noob oynayarak nasıl aldık acaba maçı? Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Reisler hani beni takip edin bak ben noob'um. Benim peşimi bırakın abi. Dur dur bekle. Kapışın reisler. İşte bu abi, en sevdiğimiz maç. La oğlum ne yapıyorsunuz la? Ben sizi izliyorum bak, 4 kişiyiz. Burada 4 kişi hepimiz beraber takılabiliriz. Abi şu bize gelecek gibime geliyor. Tamam birbirlerine girdiler. Bu burada kapışıyor. Bu bize gelecek bak, görürsünüz arkadaşlar, bu kesin bize gelecek. Nereye gitti abi bu? Tamam onlara gidiyor sanırım. Biz AFK taklidi yapsak acaba işe yarar mı? Arkamızdan adam geliyor. Abi maç çok heyecanlı gidiyor. Evet arkadaşlar maç çok heyecanlı gidiyor. Acaba aha kapışmaya girdiler. Reisler kapışın abi. Kapışın lan. Oğlum teke tek kaldık. Ana teke tek kaldık. Kankam ne haber? Kankam görüşürüz. Aa, çıldıracağım. İkinci maçı da aldık arkadaşlar. İkinci maçı da aldık. Oha. Oha vay canına.
I am the one, the way your son don't Need a gun to get respect up on the street.
Belki bir tık hainlik yapmış olabiliriz. Adam elma yerken kafasına kafasına vurmuş olabiliriz ama maçı aldık. Abi bir de birer killerle alıyoruz ya. Abi biz bir Skywars'ız işte, bu Skywars Pro'suyuz ya. Böyle bir Skywars Pro'su görmemişsinizdir arkadaşlar. 3. maçımızdayız ya. Öyle bir heyecandan var ya, mutluyum ki. Uy, neler neler verdi. Sonunda ve Skywars Pro'suyuz artık biz. Şöyle güzelce pantolonumuzu giyelim ve elmas kılıç, işte bu abi, elmas kılıcım var. Skywars Pro'su geliyor. Hazırlıklı olun. Blok vermiş, iyi bari. Alev topu güzel. Alev topumuz da var arkadaşlar. Öyle böyle değil, her şeyimiz var abi. Şu yandaki reise bir rushlayalım mı? Reise bir rushlayalım o zaman. Şuradan gitsek acaba alabilir miyiz de? Adam çok şey yanlış yerde ya. Şuradan gitmek bence daha mantıklı. Ölür müyüz acaba? Adam AFK mı yoksa? Adam AFK ise işimiz daha kolay olabilir. Ama adamda zırh var. Biraz garip. Adam sanırım direkt kit almış. Keşke ben daha mantıklı bir kit alsaydım. Aa, bir AFK kardeşimiz daha. İşte bu. Beleşe bir kill daha aldık. Görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak. Şuradan hemen eşyaları alalım abi. Bir killimiz var şu anda ama maçı alırız diye düşünüyorum yine. Abi biz Bedwars... Ne Bedwars nereden çıktı ya? Biz Skywars Pro'suyuz arkadaşlar. Skywars Pro'lar her zaman maçları kazanır. Ve burada güzel bir şeyler daha buldum. Blok gerekli mi? Blok gerekli olduğunu bilmiyorum. Bu arada abi bu maçı eğer kaydedemezsem ve sizlere sunamazsam cidden çok üzülürüm. O yüzden inşallah şu an bunu izliyorsunuzdur. Evet. Biz buradan nasıl gideceğiz abi? Yol falan yok ya. Buralarda yol yok. Bu arada yeniden 4 kişi falan kalmışız abi. Yeniden 4 kişi falan kalmışız. O yüzden biraz ortaya gidelim. Millet şimdi birbirlerine girer. Allah, hızlı koşu açmamışım. Şimdi açtım. Tamam güzel abi, geldim. Abi gerekli bir şey bırakmamışlar burada ya. Kaldı 4 kişi şurada. Bize illa Bedwars diyorum. Hayır, bu bize geliyor. Bu bize geliyor abi. Bu bizi alır. Ben söyleyeyim, alır bu bizi. Hayır. Kanka görüşürüz. Aga düşmüyor adam. Oha oha oha. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu adam çılgın çıktı. Adam çılgın çıktı. Oha. Oğlum bizim Asat oha 7000 puanı varmış. Adama bak. Tipe bak. Sen nesin? Sen bir Skywars Pro'su musun? Evet arkadaşlar, 3. maçımızda maalesef siz söyleyin hadi. Evet arkadaşlar, 3. maçımız maalesef fail oldu ve 4. maça geçtik abi. Maçlar çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Belki de en izlediğiniz yani Skywars maçlarında biri olabilirdi. Abi bari keşke yanlış kiti seçmeseydim ya. Millet demir zırhlı falan çıkabiliyor. Bizde bir elmas şey kask var, başka bir şey yok. Şöyle bir şunlar hemen giyelim ve bazı bir şeyler alalım. Derken abi sadece donumuz var ya. Olamaz ya. Adamlar bizi kesin alacak da neyse direkt rushlayalım. Şu çaprazda bir arkadaşımız var abi. Direkt birbirlerine girmişler onlar. Bize olmadan savaş olur mu? Fight bizsiz olur mu? Söyleyin. Ve arkadaşlar bu arada lan oğlum okçu var. Yine okçuya düşemem. Bir saniye. Bir saniye okçuya.
Evet arkadaşlar, okçuya düştüm. Abi okçuya düşemem derken de ne bileyim yani okçuya düşmek biraz saçma olmadı mı? Bu arada herkese buradan izleyenlere merhaba diyoruz. Okçuya düşmeyeyim dedim, okçuya düştüm ya. Ya o iskeleti kim koydu oraya ya? Kardeşim güzelce bir gerekli bir şey ver ya. Bu ne, tecrübe iksiri, ne işimize yarayacak burada iş, ben de bilmiyorum ki. Hadi normal belki başka bir yerde olsa işimize yarar da. Burada tecrübe iksiri bir işe yarıyor mu? Açıkçası hiçbir fikrim yok. Şunları hemen düzene sokalım da artık rushlayalım ya. Evet arkadaşlar, biraz düzene soktum ve rushlamaya karar verdim. Kim var abi? Oo reis. Reis geliyoruz. Sanırım AFK'sın. AFK olsan da olmasan da sen bizimsin artık. Çünkü hiçbir şey giymemişsin sanırım. Hayır! Hayır hayır hayır. Kar topuna düşemezdim. Kanka ben de şöyle yaparım abi. Abi bu maçın böyle olmaması lazımdı. Bu nasıl bir maç oldu? Evet arkadaşlar, belki de en izlediğiniz ilginç maçlardan bir tanesi olabilirdi. İlk iki maçı birincilikle aldık. Diğer üç maçı nasıl diyeyim, şanssızlık mı diyeyim artık? Nazar da değmiş olabilir. Yani garip bir maçlarda. Nurettin de bu arada arkamızdan geliyor. Nurettin de yakında ünlü yapacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.